Bugün size tanıtacağım proje harika bir ödeme planına sahip. Dubai'de hem deniz kenarında hem de alsata uygun bir projeye yatırım yapmak isteyenler için harika bir fırsat. Dubai'nin sahil şeridinde Dubai Maritime City'de dünyaca ünlü lüks saat markası Franck Muller'in deniz kenarındaki rezidans projesi açıklandı. 2028 yılı sonunda teslim edilecek proje için %20 peşinat vermemiz ve daire teslimine kadar 3 yıl içerisinde %2,5'luk taksitler halinde toplamda sadece %10 ödeme yapmamız yeterli. Yani sadece %30 ödeme yaparak Franck Muller projesinden daire sahibi olabilirsiniz. Kalan %70'lik ödemeyi tam 3 yıl sonra daire tesliminde isterseniz peşin, isterseniz de konut kredisi kullanarak yapabilir veya bu %70'lik ödemeyi yapmadan değerlenen dairenizi 3 yıl sonra satarak dolar bazında kâr edebilirsiniz. Gelin bunu bir örnek ile açıklayalım. Dairemiz %20 değerlendiğinde ödediğimiz rakam üzerinden baktığımızda %66, dairemiz 3 yıl içerisinde %30 değerlendiğinde ve %70'lik ödemeyi yapmadan tekrar sattığımızda dolar bazında ödediğimiz rakam üzerinden %100 kar elde etmek mümkün. Dubai Maritime City bölgesinde yer alan Franck Muller projesi deniz kenarında olması sebebiyle hem değer artışı hem de alsat planlayanlar için fırsat. Lobi, 4 kat otopark ve 30 kat rezidans katlarının bulunduğu projede akıllı ev konseptinde ve full eşyalı stüdyo 1+1 ve 2+1 daire seçenekleri mevcut. Ayrıca projede yüzme havuzundan açık ve kapalı spor salonuna, tenis kortundan saunaya kadar birçok lüks sosyal alan yer alıyor. Stüdyo dairelerin 305 bin, 1+1 dairelerin 465 bin, 2+1 dairelerin ise 665 bin dolardan başlayarak satışa sunulduğu proje 2028 yılı sonunda teslim edilecek. Siz de Dubai'de fırsat bir ödeme planıyla gayrimenkul yatırımı yapmak ve dolar bazında kazanç elde etmek istiyorsanız yeni lansmanı yapılacak bu projeyi mutlaka değerlendirin. Tek yapmanız gereken lansman öncesi kapora vererek yerinizi ayırtmak. Detaylı bilgi için mesaj atabilirsiniz.